Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte kaldığımız yerden tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm tüm zamanların en büyük fitnesi, Deccal'la alakalı bölüm, kıyametin büyük alametlerinden. Hem Deccal'ı biraz yakından tanıyalım, hem de deccaliyet zihniyetine sahip olan insanlara karşı mümince tavır nasıl sergilenmesi lazım, onu hep birlikte tefekkür etmeye çalışalım. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri yeryüzüne imtihan için gönderdi. Yaşayacağız. Nihayet ecelimiz geldiği zaman öleceğiz. Bu bizim ecelimiz. Bir de kainatın, evrenin eceli var. Burada kıyamet diyoruz. Ve ondan sonra hesap başlamış oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle kıyametle alakalı bizleri uyarmıştır. Kur'an-ı Azimuşşan'da özellikle kıyamet günüyle alakalı çok fazla ayet-i kerimelerle bizler ikaz ediliyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu kıyametin kopacağı zamanla alakalı o dehşetli hadiseleri bizlere hatırlatıyor. Bir de ahir zaman dediğimiz böyle kıyamete giderken meydana gelecek hadiseler var. İşte kıyametin büyük alametleri var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin 10 tane büyük alametini saydığı zaman onlardan birisini de Deccal olarak ifade etmiştir.
Hatta bütün peygamber efendilerimiz ümmetlerini Deccal fitnesine, tehlikesine karşı uyarmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de uyarmıştır. Peygamber Efendimizin varisi olan alimler de uyarmışlardır ve uyarmaya da devam ediyorlar. Hatta Nuh Aleyhisselam nasıl kavmini Deccal tehlikesine karşı uyardı ise ben de sizi uyarıyorum demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dikkatlerimizi çekiyor uyanık olmamız için. Tabi kıyametin ne zaman kopacağını bilemeyiz. Ecelimizin ne zaman geleceğini bilemeyiz. Ecelin gizli olması, kıyametin gizli olması, bütün bunlar hazırlık yapmamız için, teyakkuz halinde olmamız içindir. Yani ne zaman öleceğimizi bilmezsek bu sefer her an ölebiliriz. Camide, dışarıda, yolda, evde, efendim kırda, arabada, efendim gezerken, tozarken, sevdiklerimizin arasında, gurbette, orada, burada. Her an, her yerde ölme ihtimalimiz var. Dolayısıyla her an, her yerde, nerede bulunursak bulunalım, Müslümanca yaşayalım ki ecel bizi öyle bulsun. İşte bu ecelin gizli olması da böyle. Ya şimdi ecelimiz net belli olmuş olsa şu gün öleceğiz. Yani kafayı yeriz değil mi İnsan? Ha geldi, ha gelecek. Yani insan ölmek istemez. Ben de dahil kimse istemiyor. Yani hayat güzel. Fakat işte bu güzel hayatı, geçici hayatı ebedi hayata kazanmak için ne yapmamız lazım? Salih amellerle bol bol zenginleştirmemiz lazım. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle kıyametle alakalı bizleri uyarmıştır. Kıyametin büyük fitnesi olan Deccal'le alakalı bizleri uyarmıştır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti kerime okuyalım. Ondan sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Deccal'le alakalı böyle uyarılarına bakalım. Araf suresi 187. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Yes'elûneke anis saati eyyâne mursâhâ. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Kul de ki İnnemâ ilmuhâ inde Rabbi. Onun bilgisi ancak Rabbimin katındadır. Allah'tan başka kimse bilmez. La yücelliha li vaktiha illahu ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o ne zaman vuku bulacaksa o zaman onu yaratacaktır. O bilgisi Allah katında ve ne zaman gerçekleşecekse Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onu ortaya çıkaracaktır. Fegulet fis semavati vel arz. Bu yere ve göklere gerçekten böyle çok ağır basmıştır. Yani kıyametin böyle ağırlığı o kadar fazla ki Kur'an-ı Azimuşşan'da da böyle bebelerin saçlarının ağırlığından bahseder.
Hamile kadınlar çocuklarını doğurur, fark edemezler. Kucağında süt emdiği bebesi var, fırlatıp atarlar, kendi can derdine düşer. Ve insanlar sarhoş gibi dolaşır. İçki falan da içmemişlerdir. Niye? Kıyametin dehşetinden insanlar böyle sarhoş gibi dolaşırlar. Böyle dehşetli bir gün. İşte segulet fis semavati vel erz, böyle yere de göklere de bu ağır basmıştır. La te'tiküm illa bagte. Ve o bir anda gelecektir. Aha geldi, geliyor. Böyle değil. Pat diye gelecek. Hadis-i şeriflerde bunların detayları var. Adam pazar için tezgahını açıyor, toplayamadan kıyamet kopuyor. Hayvanını su yalağına götürüyor, orada sulayacak. Sulaması bitmeden pat diye kıyamet kopuyor. 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi insanlar kendi aralarında bir meseleyi konuşuyorlar, tartışıyorlar. Onlar tartışırlarken pat diye kıyamet kopacak. Böyle ansızın gelecek diyor. Dolayısıyla bu ifadeler bize neyi hatırlatıyor? Nasıl kıyamet ansızın gelecekse ölümümüz de ansızın gelecek. Yahu biz onunla akşam beraberdik, oturduk çay içiyorduk, konuştuk, muhabbet ettik. Demek öldü ha. Nasıl hayret ediyoruz? İşte ansızın gelecek. Haberimiz bile olmayacak. Sonrasında bizim için de rahmetli diyecekler. Mekanı cennet olsun diyecekler. Mekanımız cennet olması için ne yapacağız? Ansızın ölüm bize gelmeden önce böyle güzel mekanlarda bulunacağız. Salih amelleri çoğaltacağız. Ayet-i kerime devam ediyor. يَسْأَلُونَكَ كَأَنَّكَ حَفِيٌّ عَنْهَا. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sanki sen kıyametin ne zaman kopacağını biliyormuşsun gibi sana kıyametin tarihini soruyorlar. Kul de ki bu soranlara, İnnemâ ilmuhâ indallah. Onun bilgisi ancak Allah katındadır. Peygamber de biliyor mu? Bilmiyor. Allah bildirmedikten sonra kimse bilemez. Bu gayiptir. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ve insanların çoğusu bunu bilmezler. Şimdi bu ayeti kerimede özellikle bir ayeti kerimedir. İki yerinde de kıyametin bilgisini kopacağı saatin, zamanın, tarihin Allah'tan başka kimse tarafından bilinemeyeceği ifade edildi. Dolayısıyla bize düşen nedir? Kıyameti görürüz, görmeyiz. Ama kendi kıyametimiz geldiği zaman iş bitmiştir. Dolayısıyla kendi kıyametimize, yani küçük kıyamet, büyük kıyamet, küçük kıyamet bizim ölümümüzdür. Büyük kıyamet de evrenin ölümüdür, kainatın ölümüdür. Dolayısıyla ne yapacağız? Salih amelleri çoğaltarak hazırlanacağız. Farzları yerine getireceğiz. Haramlardan, günahlardan sakınacağız. Kul hakkına riayet edeceğiz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örnek alacağız ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyup manasını tefekkür edip onu hayatımıza yansıtmaya çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'la alakalı o büyük fitneden dualarında da Allah'a sığınmıştır. O büyük Deccal'in fitnesinden. Dolayısıyla bizlerin de hem Deccallere karşı, Deccal'e karşı, onun şerlerine karşı teyakkuz halinde olmamız isteniyor. Hatta o büyük Deccal'den önce 30 küsur Deccal'in geleceğinden de bahsediliyor. Yani Deccaller gelecek. Peki bu Deccallerin özelliği ne? İlk başta ben Allah'ın elçisiyim, ben peygamberim diye, ben Resulüm diye çıkacaklar. Sonrasında da tanrılık iddiasında bulunacaklar. Tarihte çıkmıştır, hepsi belasını bulmuştur ve günümüzde de buna yürüyen insanlar var. Böyle peygamberlik iddiasında bulunan insanlar var. Geçen onlardan birisi öldü. Türkiye'de 3000 kişi cenazesine katıldı, sahte peygamber. Yani Müslümanlar imanını koruma konusunda çok hassas olmalılar. Ne zaman ayağımız kayacak belli değil, Allah göstermesin. Dolayısıyla sahte deccallar o büyük deccal gibi böyle manipülasyon yapar, hokkabazlık yapar, hilekarlık yapar, aldatmaca yapar, illüzyonist işlere girişir. Birazdan göreceğiz. Deccal ne yaparmış? Yanında efendim böyle su var, yanında ateş var. Yani cennet dediği yer cehennem, cehennem dediği yer cennet. Su dediği yer ateş, ateş dediği yer cennet. Yani böyle bir aldatmacası var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmıştır. Birçok duasında da bunu görüyoruz. Hatta bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'la alakalı onun zararının, şerlerinin boyutlarını ifade bakımından şöyle bir ifadede bulunur ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Deccal'in böyle ta Adem aleyhisselamdan itibaren yeryüzüne gelmiş gelecek en büyük bir fitnenin, en büyük bir belanın olduğunu ifade eder. İfade aynen şöyle. Ma beyne halqi Adem'e ila kıyamis saati emrun ekberu mined deccal. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar yeryüzünde Deccal'den daha büyük bir fitne gelmemiştir. Büyük bir fitne. Yani Müslümanlar büyük bir imtihan olacaklar o zaman. Ve Deccal geldiği zaman insanlar dağlara kaçacaklar. Gizli bazı yerlere gidecekler. İşte İsa Aleyhisselam sonra onu öldürdükten sonra böyle Deccal'in şerrinden korunmak için saklanan insanın yanına gidecek. Deccal fitnesi kalktı diyecek. Siz de ondan korunmak için böyle bir gayret sarf ettiniz. Onlara da cennet müjdesi verecek. Şimdi bakınız, bunu biraz daha detaylı bir şekilde ifade etmek için bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah namazından sonra böyle arkadaşlarla konuşurken Deccal'den bahsetti. Bu Müslim'de geçen uzun bir hadis-i şerif. Ben Arapça metinlerini okumuyorum vaktimizi almamak için.
Uzun uzun bahsetti. Bir ara yoruldu Efendimiz. Öyle bir bahsetti ki sesini alçalttı. Sonra sesini yükseltti. Tabi sahabe-i kiram o kadar çok Deccal'la alakalı Efendimiz bahsetti ki biz dedi Deccal sanki şu anda Medine'ye gelmiş, Medine'de hurmalıkların arasında pat diye çıkıp gelecek zannettik diyor. O kadar fazla böyle dehşete kapıldık. Tabi üzüldüler. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işte ayrıldılar. Belli bir zaman geçtikten sonra Efendimiz'e karşılaştıkları zaman sahabe üzgün, bir korku, bir endişe var. Niye böyle üzüntülüsünüz dediğin zaman ya Resulallah sen Deccal'dan o kadar çok bahsettin ki kah sesini yükselttin, kah alçalttın. Biz Medine'ye geldi, çalılıkların arasında, hurmalıkların arasında bize saldıracak, gelecek zannettik, o kadar yakın zannettik deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları teskin etmek için buyurdular ki yani sizin adınıza Deccal'den başka böyle daha fazla korktuğum şeyler de var diye onları bir teselli etti. Sonrasında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cümleyi buyurdular. Ben sizin aranızda iken ben onun hakkından gelirim, onun delilleriyle birlikte onu çürütürüm, onun oyunlarını bozarım dedi. Ancak ben aranızda olmazken Deccal gelirse, burası çok önemli. Çünkü burada bütün Müslümanlara ne yapmamız gerektiğini, Deccal zihniyetinde olan, deccaliyette olan şerli insanların karşısında mümince tavır nasıl olmalı? Efendimiz onu beyan ettiler. Ve in yahruc ve lestu fikum femrun hacicu nefsihi. Ben aranızda bulunmazken, yokken Deccal çıktığı zaman herkes kendini korumaya çalışsın. Nasıl koruyacağız? Kur'an'la. Nasıl koruyacağız? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine sarılarak, farzları yerine getirerek, Efendimizin ahlakını ahlak edinerek, dini yaşayarak Deccal'ın fitnesinden, şerrinden korunmuş olacağız. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Deccal'in fitnesinden korunmamız için Kehf suresini okumamızı Cuma günleri tavsiye etmiştir. Hatta baştan 10 ayet, başka rivayetlerde sondan 10 ayet, İslam alimlerimizin genel virt haline getirdiği de mübarek Cuma günü Kehf suresini okurlar Deccal'in fitnesinden sakınmak için, korunmak için. Dolayısıyla bu da aklımızda bulunsun. KUR'AN okumasını bilenler Cuma günü Kehf suresini okuyalım. Bilmeyenler de niyet ettim Allah rızası için bugünden tezi yok KUR'AN öğrenmeye diyelim. Çünkü bir Müslümanın ahirette en büyük pişmanlığı yahu ben KUR'AN bilmiyordum demek olacak. Dolayısıyla orada o pişmanlığı yaşamamak için vaktimizi değerlendirelim. Boş işlerle meşgul olmayalım. Bizi ilgilendirmeyen, dinimizi ilgilendirmeyen, ahiretimizi ilgilendirmeyen, bize sevap kazandırmayan fuzuli boş işlerden uzak kalalım ki şerli insanların şerrinden korunmak için bir yola girelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.
Sonra Efendimiz sözüne şöyle devam etti. Vallahu halifete ala küllü müslimin. O Deccal çıktığı zaman, ben sizin aranızda olmadığım zaman Deccal çıkarsa her Müslüman kendisini korumaya çalışsın. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri her bir Müslümanı Deccal'ın şerrinden koruyacaktır. Nasıl koruyacak? Müslüman olanları, mümin olanları, Allah'ın Kur'an'ına, Peygamberin sünnetine sarılanları, Allah'a sığınanları Allahu Teala koruyacaktır. Dolayısıyla ne yapacağız? İmanımızı kuvvetleştirmek için salih amelleri çoğaltacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i daha yakından tanıyıp onu örnek alıp onun ahlakını ahlak edineceğiz ve bol bol Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Böyle yaptığımız zaman hem Deccal'in de deccaliyet zihniyetinde olan insanların da, şerli insanların da, zararlı insanların da şerlerinden Allah'ın izniyle korunmuş oluruz. Allahu Teala da bizleri korur. Sonrasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kehf suresinin başından sonundan 10 ayet okumasını, Deccal'ın şerrinden korunmasını bahsettikten sonra Ya ibadallah, ey Allah'ın kulları, fethbutu, imanınızı koruyun, imanınızda direnin buyurdu. Niye? Şerli insanlara karşı bizim en büyük kalemiz imandır. Zararlı insanlara karşı bizim en büyük kalemiz, direnç kaynağımız Kur'an'dır, imandır. Ve Deccal gibi deccaliyet zihniyetine sahip olan insanlara karşı bizim korunağımız, sığınağımız hep imandır. Rabbimiz Celle Celaluhu'ya bağlılığımız. Dolayısıyla ne yapacağız? İmanımızı daha yakından, efendim imanımızı kuvvetleştirmek için hem akaid kitaplarını okuyacağız, Rabbimizi daha yakından tanıyacağız, hem de Kur'an'a, sünnete sarılacağız. Şimdi burada çok önemli bir husus var. Ya ibadallah fethbütü, imanınızda direnin ey Allah'ın kulları dedi ya Efendimiz. Şimdi Deccal çıktığı zaman Efendimiz Deccal'ın fiziki yapısından da bahsetti. Böyle bir gözünün kör olduğundan bahsetti. Bir üzüm tanelerinden birisi fırlamış gibi, gözünün birisi böyle dışarı fırlamış gibi böyle olduğundan, kör olduğundan bahsetti. Hele sağ gözü kör olduğundan. Şimdi bu ifade ne anlama geliyor biliyor musunuz? İnsanlar yanına gidiyor. Ey insanlar, ben sizin tanrınızım, bana iman edin diyecek. Şimdi o müminlerden bir uzun bir hadis-i şerifte bir müminden bahseder Efendimiz. O diyecek ki ya ben niye Rabbimi bırakayım da sana inanayım ki? Niye? Çünkü o Rabbini biliyor, Allah'ı biliyor, sıfatlarını biliyor. Allah kör müdür? Haşa. Allah her şeyi görüyor. Dolayısıyla tanrılık iddiasında bulunan insan, madem ki senin olağanüstü bir güçlerin var, önce şu gözünü düzelt bakalım. Bir düzgün bir gözün olsun. Demezler mi insan? Derler. İşte bunu kim görür? Mümin olan kimse görür. Onun alnında kafir, bir başka rivayette KFR yazacağını beyan eder. Arapça okumayı bilsin bilmesin her Müslüman onu tanıyacak, görecek. Bu kafirdir diyecek. Ama adam profesör olmuş ama dinle imanla alakası yok. O yazıyı okuyamayacak. O cahil kalacak. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini çok iyi bilmemiz lazım ki şeytanın şerrinden, deccalın şerrinden, şeytana da deccale de gönüllü askerlik yapanların şerlerinden korunmuş olalım. Şimdi Efendimiz'e sordular. Onun sürati nasıldır diye özelliklerinden bahsedeceğim ve biz nasıl bir tavır takınmamız gerektiğini ezan bitene kadar böyle bir ifade etmeye çalıştık. Çok uzun konu, çok detayları var. Onun hızı nasıl dediler? O böyle rüzgarı, bulutları böyle sevk ettiği gibi insanların yanına gider, onlara ilah olduğunu söyler, iman etmelerini ister. Sonra göğe der ki yağmur yağdır, yağmur yağdır, yere der ki sen de bitkilerini bitir, yerde bitkileri bitirmeye başlar. Sonra orada insanların otlamak için göndermiş olduğu hayvanlar daha semiz bir şekilde sabahleyin efendim ya da akşamleyin evlerine, efendim ahırlarına gelirler. Sütleri bollaşmış bir vaziyette. Ama bir kavmin yanına gelir ki siz iman edin, biz sana inanmayız. Sen deccalsin, Efendimiz bahsetmiş idi diye onu reddederler. O deccal onların yanından ayrıldıktan sonra bir sabah bakarlar ki tarlaları perişan olmuş. Doğal bir afet meydana gelmiş. Efendim hayvanları telef olmuş, ölmüş. Hatta bir ören yerine gelir, ey hazineler çıkın bakalım der. Hazineler onun peşinden, arıların arı benim peşinden gitmesi gibi bütün hazineler onun peşinden gider. Ve sonra bir delikanlı gelir, onu ikiye böler, düşer. Sonra kalk der, kalkar, gülerek gelir. Bak ben Tanrıyım der. Fakat bütün bunlar göz boyacılıktır. Bütün bunlar aldatma, illüzyonist tavırlardır. Dolayısıyla Allah'a inanan, Kur'an'a inanan bir mümin ona inanmayacak, ona tav olmayacak. Bugün de medyanın yaptığı, sosyal medyanın yaptığı, efendim algoritmaların yaptığı ve bir kısım insanların yapmış olduğunu da bu tür deccaliyet zihniyetiyle Müslümanların imanlarını, Kur'an'ını, Allah'a bağlılığını koparmaktır. Dolayısıyla ne yapacağız? Kur'an'a sarılacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine sımsıkı sarılacağız ki Deccal'den de, deccaliyet zihniyetinden de, şerli insanların şerlerinden de korunmuş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi dini mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, haya ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi, kulluğumuzu dergâh indiyesine makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin ve ümmeti Muhammed'in selameti için ve haseten Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.